Evet arkadaşlar. Size söz verdiğim tişörtü kendi ellerimle boyayacağım şimdi. Boyama anına herkesin şahit olması gerekiyor. Bu muhteşem manzarayı kaçırmamanız lazım. Boyamızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi fırçamızı boyamıza değdiriyoruz ve boyamaya başlıyoruz. Sakin sakin boyayı mümkün olduğunca azar azar alacağız fırçaya. Gördüğünüz gibi boyuyorum. Tabii ben önceden çok hafif bir şekilde tişörtün üstüne kalemle geçtim. Ama siz onu görmüyorsunuz. Yani uydurmuyorum. Hazır kalıp var önümde. Evet. Şunu da yapalım. Birileri bana yeteneksiz diyordu. Göreceğiz bakalım kimmiş yeteneksiz olan. Evet. Bu tişört tek ve hürün tişörtü. Bu bittikten sonra <laughs> Kürşat'ın pijamasını da boyayacağım. Gaffur pijamasını boyayacağım. Kürşat'a özel bir pijama. Yazlık olacak, kolları kısa. Gaffur'un yaz sezonunda giydiği pijamadan aynısından olacak. Ama Kürşat da onu giyip resim çekip forumda yayınlaması lazım. Ha, bu arada Tekveyür, eğer bunu seyrediyorsan şu anda bu tişörtü aldığın zaman fotoğraf çektireceksin ve forumda yayınlayacaksın. Yok öyle ya, ama biz o kadar emek verelim. Alıp köşeye atmak yok. Evet. Şu anda kontür işlemini yapıyorum. Bu aynen şöyle yukarıda gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Şöyle uzaktan bir size göstereyim. Şu boyayı alalım şuradan. Gördüğünüz gibi üst tarafını bitirdik. Kısmetse şimdi alt tarafını bitireceğim. Tekför benden lacivert istemişti ama maalesef lacivert tişört var tabi, her yerde var ama düz yok. Yani üzerine boya yapamayacağım için beyaz almak zorunda kaldım. Şöyle devam edelim.
Tabii şöyle yavaş yavaş. Burada çekimi durduruyorum. Biraz ilerledikten sonra tekrardan ne yapacağız? Devam edeceğiz. Çünkü böyle kolay değil. Buna kameranın pili de şarjı da yetmez. Sizin sonuna kadar izlemeye sabrınız da yetmez. Biraz sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.